Merhaba değerli dostlar. Sizlere güzel bir fıkra sunmak istiyorum. Ben Doktor Hüseyin Enginsoy, Lefke'den yayınlarımı yapıyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden. Pazar ayini sonunda rahip haftalık vaazını şöyle bitirdi. Demek ki Tanrı adına ne yapmamız lazım? Düşmanlarımızı affetmemiz lazım. Şimdi bu sohbetimizden sonra aranızdan kaçı düşmanlarını affetti? Cemaatin e, yarıdan fazlası elini kaldırdı. Rahip sorusunu yineledi. Bu kez hepsinin elleri havadaydı. Öndeki, öndeki, ön, önlerdeki yaşlı teyze hariç. Rahip sordu. Bayan Nili, Nelly, hayırdır? Düşmanlarımızı affetmek size bu kadar mı zor geliyor? Nelly de demiş ki, düşman yok ki, dedi Bayan Nelly. O titrek ve son derece şeker haliyle cemaatten uğultular, şaşkınlık nidaları yükseldi. Rahip devam etti. O dedi, bu gerçekten inanılmaz güzel bir şey. Kaç yaşındasınız Bayan Nili? Nelly. Bayan Nili cevabı yüz sekiz dedi. yüz sekiz yaşındaymış. Cemaat ayağa kalkıp gözyaşları içinde alkışlamaya başladı. Bayan Nelly, lütfen şöyle yanıma gelir misiniz? Yavaş yavaş, aman dikkat ha. O da tamam demiş. Lütfen e, buradan cemaatimize bu işin sırrını söyler misin? Nasıl oluyor da insan yüz sekiz yıl gibi çok uzun bir ömür zarfında hiç düşmanı olmuyor? Yaşlı kadın küçük ve titrek adımlarla rahibe sırtını dönüp cemaate bir baktı. Ve şöyle dedi. Hepsi öldü şerefsizlerin. Evet, beni dinlediğiniz için, bu fıkramı dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum atmayı ve videolarımı full izlemeyi sizden rica ediyorum. Sevgi ve saygılarımla Doktor Hüseyin Enginsoy.